İzmir Adalet Sarayı'ndayız arkadaşlar. Ee, yirmi sekiz kurşun davası. Ee, geçen sene Bayraklı'da biliyorsunuz bir aileden üç kişi e, köpekleri beslediği gerekçesiyle köp-, e, silahlı saldırıyla öldürüldü. Katledildi daha doğrusu. Doğru kelimeleri kullanmak lazım. Bildiğiniz katliamdı. Ee, bugün davanın bir duruşmasına katıldık. Tesadüfen İzmir'deydik. Keşke tesadüfen değil, sadece bu davalara katılabilmek için şehir şehir gezebilsek. Ee, ama İzmir'deydik. Ee, davada şöyle bir detay var. Ee, canımızı çok sıktı. Ee, tetikçiye e, şarjör dolduran, silah hazırlayan kardeşi e, benim bu işlerde işim olmaz, kedi köpek meselesine bizi çekip buradan bizi cezalandırmak istiyorlar dedi. Yani kedi köpek meselesi bir cinayeti işlemeye, o cinayeti işleyen kişiye yardım ve yataklık yapmaya e, yeterli koşul oluşturuyormuş gibi bir sunum yapıldı. Biz e, bu davanın yanındayız. E, davadaki mağdur ailelerin, ailenin yanındayız. E, sokaktaki canların yanındayız. E, üzücü bir şey vardı. Davada sadece e, yirmi izleyici vardı. E, saydım tek tek yirmi izleyici vardı. Ankara'dan da benimle beraber sadece iki arkadaş vardı. E, tesadüfen burada karşılaştık biz de. E, bundan sonraki dava e, yanılmıyorsam altı Aralık'ta görülecek. altı Aralık'ta e, Ankara'dan ve şe- çeşitli şehirlerden buraya gönüllülerin gelmesi gerekiyor. E, çünkü bir önceki davada sanığın avukatı he he hayvanseverler bu kadar mısınız diye dalga geçmiş. E, gerçekten ayıp, utanılacak bir şey. Bugün hayvan koruyan herkesin başına böyle bir şiddet gelebilir. Bu şiddetin altına da ne de olsa hayvan, hayvan meselesi, hayvan meselesi için biz bunu yaparız diye komik bir savunma e, ortaya koyabilirler. Bu savunmaya karşı çıkmak için bu davalara kalabalık katılmak şart. E, bir sonraki davada hep beraber olmak dileğiyle.